Bir sorun değil. Çözemedim. Canlı yayın gitti ve canlı yayına tekrar bağlanıyoruz. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa EKPSS kurs ve yayınları, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca, 23 Temmuz 2025. Tekrar ifade ediyorum. Ana temamız EKPSS 2026'ya nasıl çalışmalıyım? Hangi kaynakla? Hangi dokümanla? Hangi kitapla? Hangi yayınla? Hangi kursla çalışırsam başarılı olabilirim? Şimdi en baştan tekrar söyleyecek olursam, şu bizim şurada görmüş olduğunuz 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15 kitap ve 24 set deneme bizim sadece 9 farklı seviyedeki zihinsel lise kitabımız. Bunun ön lisansı, bunun lisansı, genel görme işitme lise, genel görme işitme ön lisans, genel görme işitme lisans, işitme lise, işitme ön lisans ve işitme lisans kitaplarımız. 9 farklı seviyede. Yani bunları üst üste koyduğumuzda iki adam boyu, bir de tüm adaylar için EKPSS. Şu kitabın en büyük zararı ne biliyor musunuz arkadaşlar? EKPSS sınavına lise mezunu da giriyor, üniversite mezunu da giriyor. Ön lisans mezunu da giriyor. Hayatında hiç liseye gitmemiş, kaynaştırma öğrencisi olarak veya iş okulundan mezun olan zihinsel lise adayı da sınava giriyor. Boğaziçi Makine Mühendisliği bölümünden mezun olup sonra Allah göstermesin böbreklerinden birini aldırıp engel raporu alan biri de sınava giriyor. Şu kitap, içindeki sorular 9 farklı seviyede hangi seviyeye uygun olabilir? Bu kitaplar KPSS kitapları. Hiçbir seviyeye uygun olmaz. Şu kitabı aldığınızda içerisindeki 10 tane soruyu çözemezsiniz. Ama zihinsel lise öğrencisi şu kitapları aldığında içindeki tüm soruları çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Çok çok rahatlıkla. O yüzden doğru kaynak önemli. Biz 2018'den, 2012'den beri EKPSS kursu yapıyoruz. 2018'den beri yayın çıkartıyoruz. Şu anda da bu sene 12 farklı kitap çıkartıyoruz.
Bir tık serisini tamamlıyoruz. Bir tık Türkçeler. Bir tık matematikler. Mesela matematiklerde 4 farklı seviye. Zihinsel, genel görme işitme lise, genel görme işitme lisans, genel görme işitme ön lisans. Türkçe keza aynı şekilde. Zihinsel ayrı, genel görme işitme ayrılar olmak üzere. Bu kadar kaynakla beraber doğru kaynaklarla çalıştığınızda bu sınav size, bu yayınlar size yeter. Şu yayınları eline alan ve düzenli olarak çalışan arkadaş emin olun buradaki sorular içerisinde bir taneyi çözememezlik yapamaz. Çünkü soruların tamamı çözümlü, anlatımlı sorular. 2. Kurs. Tüm Türkiye'den bana bilgiler geliyor. Hocam ben KPSS lisans kursuna yazıldım. Hocam ben KPSS lise kursuna yazıldım. Ön lisans kursuna yazıldım. Niye? Bizim ilimizde EKPSS kursu yok. %100 haklılar. Ama can arkadaşlarım, KPSS kurslarının sınavları Eylül ayında. Sizin sınavlarınız Nisan ayında. Eylül, Nisan. Arada 6 aylık bir süreç var. Artı bu süreç içerisinde EKPSS formatıyla KPSS formatı siyahla beyaza kadar farklıdır. KPSS'de yorum ağırlıklıdır. KPSS'de yorumdan yorum yakalama, sorudan soru çıkartma, iki basamaklı, üç basamaklı soru kalıpları varken Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık, matematikte EKPSS bilgi kaynaklıdır. Artı siz KPSS sınıflarında başladığınızda o seviyedeki en düşük lise sınıflarında başlasanız dahi, lisanslar için söylüyorum. Bakın ön lisanslar liseler için söylemiyorum. Seviye sizin en az %50 daha fazlası olur. Artı eğitim, ameliyata giriyorsunuz. Allah göstermesin. 4 saatlik bir ameliyat. 1,5 saat sonra elektrikler kesiliyor. 1,5 saat sonra elektrikler kesiliyor ve doktorlar ameliyatı öyle bırakıp gidiyorlar. Kendi dikişinizi kendin yapın diyorlar. Şu andaki kursların temel mantığı o. O yüzden varsa EKPSS kurslarına gidin. Ve orada da bizim yayınlarımızı isteyin.
Bizim tüm Türkiye'de online gruplarımız var. Eylül'ün ilk haftası başlayacak. Tüm İstanbul'da Marmaray'la, metroyla, metrobüsle gelebileceğiniz İstanbul Bakırköy'de yüz yüze gruplarımız var. Eylül'ün sonuna başlayacak. İstanbul içerisinde olanlar çok şanslı. Tüm Türkiye'dekiler yine şanslı, online gruplarımız var. Ve ikinci gruplar şu anda dolmak üzere. Birkaç gün sonra, ki biz ona 25 Temmuz dedik. 25 Temmuz'dan sonra üçüncü gruplarımızı açacağız ve fiyatlarımızı yükselteceğiz. 25 Temmuz'a kadar beni arayan herkese hem online hem yüz yüze gruplarda elimden geldiği kadar yardımcı olacağım. Ki yine bakın, lise grupları ayrı, ön lisans grupları ayrı, lisans grupları ayrı, zihinsel grupları ayrı ayrı olmak üzere. Üçüncü durum, ders programı. Sınavlara 9 aylık bir süreç var. 9 çarpı 30 270 gün. Doğru mu? Günde 2 saat çalışsanız 540 saat. 4 saat çalışsanız 1080 saat. Kendinize şu andan itibaren hadi birkaç gün daha süre verin. Pazartesi gününden itibaren bir ders çalışma programı uygulayın. Hafta içi 5 gün ve cumartesi pazar hafta 7 gün. En az günde 2 saat EKPSS ile ilgili çalışmaya baktım. Ama doğru kaynaklarla. Doğru kaynakların adresi de Koca Kafa Yayınları. Biz 2018'den beri sizler için uğraşıyoruz. Ve bizim Eylül ayında bu sene çıkacak 9 tane farklı kitabımız var. Ve tüm arkadaşlar harıl harıl EKPSS formatında soru hazırlıyoruz. Hangi yayın evi bizim dışımızdaki EKPSS ile ilgilenen sizler için bu kadar çok tanıtım videosu düzenliyor? Onlar için sadece şu kitabı KPSS'den çevirme, şu kitabı basıp üzerine normal bir fiyat koyup ki şu kitap bizim kitaplarımızın onda biri etmez, edemez. Çünkü bizim kitaplar seviye kitapları. Yani şu setlerin aynısının 9 farklı seviyesi var. Ve içerisindeki sorular hiçbiri başka bir branşı ilgilendirmiyor. Özellikle zihinsel anne babalar, özel eğitime öğrencinizi yönlendiriyorsanız oradaki öğretmenler zaten %100 bize öneriyor.
İmkanınız varsa online kurslara gönderin. Tüm arkadaşlar imkanınız varsa online kurslara gelin. Bakın arkadaşlar, sizin fiyatlarınız pahalı filan deniyor. Bizim İstanbul Bakırköy'de KPSS kurslarımız var. Şu anda fiyatları 60 bin lira. Saat olarak aynı saat. Yayın olarak şunun yarısı 60 bin lira. Online gruplarımızda şu anda ortalama 26-27 bin liraya peşin kayıt alıyoruz. Ve Allah'ın izniyle kurslara katılan her 10 kişiden en az 8 tanesini 2 yıllık süreç içerisinde atıyoruz. Koca Kafa sayfamız yaklaşık 2 hafta sonra tekrar aktif hale gelecek. Orada ders çalışma programları paylaşacağım. Alın. Kendinize ait bir ders programı çıkartın. Şunu yapmayın arkadaşlar. Ya hocam ben 10 yıldır sınavlara giriyorum, atanamadım. Bu ne demek? Sen 10 yıllık sınavlara girdiysen ve farklı bir çalışma yapmadıysan bu 12'ye çıkacak, 14'e çıkacak, 16'ya çıkacak. Ama yine atanamayacaksın. Arkadaşlar, EKPSS sınavları torpil yok. Bakın. EKPSS sınavlarında torpil yok. EKPSS sınavlarında puan önceliği var. Ne kadar çok doğru yaparsanız, ben Gazi olarak şunu söyleyeyim. Bakın 2012'den beri bu sistemi takip ediyorum. Belki eğer kamuya 50 bin engelli alındıysa bu 50 bin engelliden 30 bin ile birebir tanıştım. O 30 bin kişi sizlerden biriydi. Sizlerden biriydi. Arkadaşlar bu kitaplar pahalı değil. Bakın Cumartesi günü benim elime şu setin, elimde şu anda bir tane örnek kaldı. Yeni baskısı geliyor. Biz şu anda bunu 2050 liraya satıyoruz. Şu setin yeni baskısının matbaa çıkış fiyatı 1650 lira. Bu setin telifleri var. Bu setin kargosu var. Bu setin işçiliği var. Bu setin karı var. Ve biz bunları cumartesinden itibaren 2300 lira yapacağız. Aradaki Aradaki 150-200 lira kar hiç de öyle büyük karlar değil. Ha ben bu kitabı geçen sene basarım. 60 bin tane basarım. Bunun maliyeti bana 100 lira olur. Bunun maliyeti 100 liraysa şu kitabın maliyeti 1400 lira, 1500 lira. 100 lira olan kitabı ben 500 liraya satarım. 100 lira, 500 lira. Yani 400 lira ben bu kitaptan kar yaparım. Ama bu kitabı aldığınızda bu kitaplar çöp kitaplardır. Anca durur. Sonradan tekrar koca kafayla. O yüzden bizim kitaplarımız pahalı değil. Bizim kitaplarımız her ay baskıya giriyor. Her ay yenileniyor. Ve bizim kitaplarımız öyle 10 bin, 20 bin tane satılmıyor. Bizim kitaplarımızda en çok satılan kitabımız EKPSS zihinsel setidir. 3000 takım satılır. Ama o 3000 takım da bir yılda kaçıncı baskı? 6. baskı. Bunun şu anda 7. baskısı gelecek elime. Ya ve yıl bitmeden bu 12-13'ü bulacak. 300'lü 400'lü bastığımızda adamın 30 binli bastığı kitap. Adam bunu basar, şu kapağını değiştirir. Örnek veriyorum. Bakın burada canlı olarak. Aa, KPSS kitabı olmuş. KPSS kitabı değil de bu da bizim bir arkadaşımızın, sevdiğimiz bir arkadaşımızın, Nejat Polat arkadaşımızın bir kitabı. Onun da tanıtımını yapmış olayım arada. Yani kitaplar pahalı değil. Bir defa alın, atanın. Kurslarımız pahalı değil. Biz 26-27 bin liraya online kurs verirken 13-14 bin lira üzerinden 13-14 bin lira üzerinden kitap gönderiyoruz. Benim 26 bin liraya dediğim online kursları ABC firmaları bizden türeyen bizim artıklarımız 5 bin 6 bin lira diyor. Arkadaşlar onlar 5 bin 6 bin lira derken ben 26 bin liraya ikinci grupları doldurduysam bu işte bir terslik var. Yazıktır. Oraya kayıt yaptırırsınız. 2 ay 3 ay sonra tekrar geri dönersiniz.
Evet, İbrahim'in dediği gibi Fatma, İbrahim'i silme. Hocam sorular üzerinden açıklayıcı konu anlatımlı şeklinde galiba. Ben birkaç tane aldım başka kaynaklardan. Dediğiniz gibi KPSS kitabının kapağını değiştirmiş geldi. Hiç memnun kalmadım. %100 haklı. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Zihinsel lise arkadaşımın şuradaki dev kadar kitaplardan bir tane çözemeyeceği soru yok. Çünkü onun seviyesinde hazırlanmış. Bu kitapların aynısının lisesi, aynısının ön lisansı, aynısının genel görme işitmesi, aynı dediğim daha kalın setlerde, daha çok sorularla. Bunların hepsi bir emektir. Emek de nedir? Pahalıdır. Emek Türkiye'de her zaman pahalıdır. Şu anda dışarıda kirazın kilosu 500 lira. Normalde olması gereken fiyat neydi? 60 lira. Niye? Veya basitçe bir örnek vereyim. Şunu da yapmıyoruz. Şu anda elma. Şu anda elma. Elmanın dışarıdaki satış fiyatı 120 lira. Türkiye'de daha elma toplanmaya başlanmadı. Yani şu andaki satılan elma geçen sene depolarda duran elma. Adamlar bunu geçen sene 30 liraya satarken şu anda 120 liraya satıyor. Bahane ne? <coughs> Don vurdu. Bu sene elma az gelecek. Kardeşim sen yeni gelecek elmayı o fiyata sat. Eski elmayı niye satıyorsun? Bunların hepsi maliyet hesapları arkadaşım. Bir sürü karmaşık, bir sürü saçma sapan olay. Ama ben şunu söylüyorum. Şuradan bizim kazandığımız her bir kuruş anamızın ak sütü gibi helal. Şu ana kadar da aklı menkıbelerinden dolayı aklında bir sorun yoksa belki 5000, belki 10.000, belki 100 tane kitap satmışızdır. Bizden kitap alan hiçbir arkadaş hocam sizin kitaplarınız çöp diyemedi, demez. Diyen de beni arasın, ben onu ispatlarım öyle olmadığını. Troldür. Kitabın sayfasını bile açmamıştır. Ders programları dedik. Haftada en az her gün 2 saat, sağlıklı olan 3 saat bir program hazırlayın. EKPSS'de 60 tane soru var. 15 matematik, 15 Türkçe, 13 tarih, 5 vatandaşlık, 12 tane de vatandaşlık, güncel ve anayasa. Şunu anlatmaya çalışıyorum bakın. Hocam benim matematiğim hiç yok.
Ben matematik yapmayacağım. Arkadaşım 300 metre koşu var. Sen diyorsun ki hocam ben tek ayağımla zıplayarak koşuyu tamamlayacağım. Senin dışındaki rakiplerin hepsi iki ayağıyla koşuyor. Senin dışındakilerin hepsi iki ayağıyla koşuyor. Kazanma şansın var mı? Bence yok. Yani matematik olmadan bu iş olmaz. Hocam anlamıyorum. Anlayacaksın kardeşim. Buradaki kitaplar, buradaki eğitimler seni matematikte en kötü 8 tane net yapabilecek duruma getirir. 8 tane net de standart sapma ve ortalamalarla beraber seni kazanma potasına getirir. Ha hocam 60 soru var ya, ben 45'te 45'ini de doğru yaparım. Emin olun 45 soruda 45 doğru yapan kişi matematikten 9 tane doğru yapar. Farz edelim ki o arkadaşın dediği doğru. 45 net yaptınız. 45 nette lisedeyseniz alacağınız puan 89, 90. 90 puan atanmıyor. Normalde standart sapma normal olsa 75 alırsınız. Çünkü 4 bölüm soru var. 3 tanesine full cevaplarsanız alacağınız puan 100'ün 4'te 3'ü 75'tir. Ama standart sapmadan dolayı 89, 90'a kadar çıkarsınız. Fakat 90'la İmam Hatip mezunu değilseniz alım yapılmıyor. Bu kadar basit. Yani işin içerisinde matematik olmak zorunda. O yüzden de bizde matematik konu, matematik soru, bir tık matematik, çıkmış sınav soruları, 24'lü deneme sınavı ile beraber 2026'da hem matematik, hem Türkçe, hem tarih, hem coğrafya, hem vatandaşlık, hem güncel 60 sorunun tamamını şu kitaplarda bulabilirsiniz. 2026 EKPS niye önemli? En önemli. Biliyorsunuz Türkiye'de eğer zamanında yapılırsa 2028 Haziran'ında seçim var. Ama eğer 2028 Haziran'da seçim yapılırsa mevcut Cumhurbaşkanımız anayasadan dolayı aday olamıyor. Bu ne demek? Haziran'dan önce mantıken ne? 2028 Mart en geç. En geç. Türkiye'de seçim olacak. Bu da ne demek? 2028 Nisan sınavından önce <coughs> bir seçim var. Ve bu seçimden önce mevcut siyasi iktidar Şu anda 1800-2000'li alımlar yaparken sayıyı bir anda 6000'li, 2000'lere, 6000'lere. Kaç kat? 3 kat. Alımın 3 kat olması demek çalışan bir arkadaşın atanmasının 3 kat fazla olması demek. Ama bu puanı 70 olanın 3 kat fazla olması demek değil. Çünkü sıralama var. Lisede 600. kişi gidiyorsa şu anki atamada o zaman 1200, 1400, 1500, 2000. kişi gidecek. Ama 7000. kişiye, 10.000. kişiye sıra gelmez. Arkadaşlar sizler sosyal medyada çok yanıltılıyorsunuz. Maalesef sizlerin içerisinde çok farklı dünyalarda yaşayan insanlar var. Sabah hayal kurup kendini YouTuber kabul etmiş ve binlerce de izleyicisi var, kötü olan. Ben 2018'den beri şu kanalda yayın yapıyorum ve sizlere bir tane yanlış bilgi vermediğim halde atıyorum şu anda benim videolarım 1000 izleniyorsa adamın videosu 3000 4000 izleniyor. Ben de yalan bir haber veririm, 6000 video izlenirim ama ertesi gün ne yapacağım? Ve biz hiçbir zaman size yalan söylemedik. Her zaman doğruları söyledik ve her zaman da en iyi olanı size sunmaya çalışıyoruz. En iyi pahalıdır arkadaşlar. Pahalıdır. Şu çöplere göre pahalıdır. Anlatabiliyor muyum? Ekmek değil ki. Türkiye'de şu anda İstanbul'da ekmek 15 lira. Ha ben A fırından da alsam 15 lira, B fırından da alsam 15 lira. Çünkü 15 liralık ekmek atıyorum 200 gram un, su ve mayadan oluşan pişmiş hamur. Bir tarafta ekmek var, bir tarafta kurabiye var. Ekmekle kurabiyenin fiyatlarını karşılaştıramazsınız. Bir tarafta sizi üzmeyecek yayınlar var. Bir tarafta işin içerisinden çıkamayacağınız yayınlar var. 100 yıl EKPSS sınavı çıksa olmayacak soruları sizlere soruyorlar. Biz ise her yıl çıkan 60 sorunun 60'ını da yakalıyoruz. Son olarak tekrar söylüyorum. 25 Temmuz'dan sonra bu kitaplara 250 lira fark gelecek. 25 Temmuz'a kadar sipariş verirseniz mevcut indirimli fiyatlardan faydalanabilirsiniz. İstanbul Bakırköy'de yüz yüze kurslarımız. Tüm Türkiye'de online kurslarımız.
25 Temmuz'a kadar beni arayan herkese, özellikle anne baba, zihinsel anne babalara sesleniyorum. Özellikle online kurslarımız ve yüz yüze kurslarımızda cumartesinden itibaren 6'şer bin lira bir fark gelecek. Hem bu farktan etkilenmemek hem de imkanları dahilinde sizlere yardımcı olmak için ikinci gruplardaki son kontenjanlarda gelin kayıt yapın, beraber çalışalım ve ilk atamada sizleri gönderelim derim. Türkiye'nin EKPSS alanında bir numarası. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa EKPS Gazi Hoca. Ha, özellikle de şunu söyleyeyim. Gaziantep civarında oturan varsa Gaziantep Belediyesi EKPS kursu açıyormuş. Oradaki kurs yetkililerinden veya belediye personelinden veya bu işlerle uğraşan insanlar varsa o kursların faydalı olması için başta Gaziantep sonra tüm Türkiye'de oralarla görüşün, bizden yayın alsınlar ve sizlere dağıtsınlar. Biz bunu İstanbul'da yaptık. Bu sene yine yapacağız. Ücretsiz. Geçen sene Bağcılar Belediyesi'nden binlerce kitabı ücretsiz olarak arkadaşlara yönlendirdik. Bizim kaynaklarımız sınırlı. Biz bu sene zaten askıda kitapla onu yaptık. Ama <coughs> 125 bin arkadaş sınava giriyor. Her bir arkadaşa bizim ücretsiz kitap gönderme şansımız yok. Ama belediyeler bu işleri yapabiliyor. Atıyorum Şanlıurfa Belediyesi, atıyorum Konya Belediyesi, atıyorum Çanakkale Belediyesi, atıyorum İstanbul Belediyesi. Oralarda irtibatınız varsa EKPS kaynaklarını bizden alsınlar. Sizlere o kaynaklar ücretsiz olarak geldiğinde atanın derim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Fatma, teşekkür ettim emeklerin için.